Merhaba arkadaşlar. Merkezi atamalarla ilgili tercih sürecimiz başladı. Süreçle ilgili problem yaşayan arkadaşlarımız var. Bu videoda sorularınıza çözüm bulmaya çalışacağız. Haricinde hala aklınıza takılan sorular olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Çünkü kanalımız bir eğitim platformu. Bilen arkadaşlarımız mutlaka bilmeyen arkadaşlarımıza yardımcı olacaktır. Bu şekilde sorunlarımızı çözüme kavuşturacağız. Arkadaşlarım, nitelik kodları ile ilgili problem yaşayan birçok arkadaşım var. Atıyorum ORTAÖĞRETİM alanındaki kadrolara başvuru gerçekleştirecek. İlgili nitelik kodlarını indirdi. Fakat ilgili sayfada olmayan nitelik kodları var. Bu nitelik kodlarını nereden bulacağım diye soran arkadaşlarımız var. Aynı şey ön lisans ve lisans arkadaşlarımız için de geçerli. Arkadaşlarım, özel koşullar alanı var. Bizler bu alana tıklayalım ve ilgili sayfamız açılmış olacak. Gördüğünüz gibi 9 sayfadan oluşmaktadır. Genel anlamda 6225 kodunu soruyorsunuz. Ctrl F diyelim arkadaşlar. İlgili kodu yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi MEB'den onaylı bilgisayar işletmeni sertifikasına sahip olmam gerekiyor. Tercihlerin nasıl yapılması gerektiğini, hangi noktalar üzerinde defaatle durmamız gerektiğini sizlere bahsetmiştim. İlgili video kanalımızda mevcut. Tercih yapacaksanız mutlaka o videoyu izleyin. Videoyu izlemeden tercih listenizi oluşturmayın arkadaşlar. Çünkü çok önemli noktalardan bahsettim. Sizleri tercih hatası yapmaktan alıkoyacaktır. Belirtilen nitelikleri tam anlamıyla sağlamam gerekiyor. İlgili bölümden mezunum. Benden 6225 kodlu belgeyi istiyor. Bu belgeye sahip değilsem başvurumu yapamıyorum arkadaşlar. Bir de şu şekilde bir durumla karşılaştık. Bölümünüz ya da belge şartınız tutmuyor. Başvurunuzu yaptınız ve ÖSYM'den onay aldınız. Gerçeğe aykırı bir beyanda bulunduğunuz için hakkınızda soruşturma başlatılabilir. Ayrıca atamanız da olumsuz sonuçlanır. Çünkü gerekli niteliklere sahip değilsiniz. Bazı arkadaşlarımız da bu durumla karşılaştılar. Fakat söylemiş olduğum gibi nitelikleri tam anlamıyla karşılıyorsanız, belgelere sahipseniz başvurunuzu gerçekleştirin. Haricinde bölüm ya da belge şartını taşımıyorsanız başvurunuzu yapmayın arkadaşlar. Ayrıca ön lisans arkadaşlarımız da detaylı video istiyorlar. Onlar için detaylı videoyu hazırlayacağım. En yakın zamanda kanalımıza yüklemeye çalışacağım. Burada olmayan nitelik kodu kesinlikle burada yer alacaktır arkadaşlar. Ctrl F dediğiniz zaman ilgili nitelik koduna ulaşacaksınız. Daha önce videolarımızı izleyen ya da dinleyen arkadaşlarımız mutlaka bilecektir. Merkezi atamayla açıktan atamayı birbirine karıştırıyoruz arkadaşlar. Merkezi atamalar ÖSYM tarafından gerçekleştirilmektedir. İkame, zabıt katipliği, icra katipliği gibi alanlarda başvuru yapılmamaktadır arkadaşlar. Saymış olduğum alanlardaki başvurular açıktan atamalardır ve Adalet Bakanlığı tarafından gerçekleştirilmektedir. Bu noktayı karıştıran çok arkadaşımız var. Merkezi atamalarda mülakat yoktur. Açıktan atamalarda mülakat süreci vardır. Bahsetmiş olduğum durumlar merkezi ve açıktan atamanın farklarıdır. Ayrıca ayrıntılı videolar da kanalımızda mevcut. İzlemediyseniz mutlaka o videoları da izleyin ve bilgi sahibi olun. Adalet Bakanlığı'nın cezaevlerine katip alımı var. İlgili duyuruyu kanalımızda paylaşmıştık. Fakat bu genel bir alım değil arkadaşlar. Genel alım geldiği zaman Mübaşirlik, zabıt katipliği, icra katipliği gibi alanlarda atamalar gerçekleştirilecek. Duyuruyu sizlerle paylaşacağım. Nereden hangi işlemleri yapmamız gerekiyor, bu noktalar üzerinde duracağız. Zaten kanalımızı takip ediyorsanız ilgili tüm duyuruları sizlerle paylaşıyoruz ve sormuş olduğunuz soruları da yanıtlamaya çalışıyoruz. Merkezi atamalarda tercih yaptım. Başka alanlara başvuru yapabilir miyim? Sıkıntı yok arkadaşlar. Başvuru yapabilirsiniz. Atama gerçekleştikten sonra, sözleşmeye imza attıktan sonra başka bir tercihte bulunamazsınız. Çok gelen sorulardan bir tanesi de ikinci tercihler ne zaman başlayacak? Arkadaşlar almış olduğumuz puanlar 2 sene geçerli ve genelde baktığımız zaman merkezi atamalar maksimum 2 defa yapılmaktadır. Şu anda atamamız yapıldığı için belirli bir süreden sonra ikinci bir atama gerçekleşecektir. Açıklandığı an zaten kanalımıza aboneyseniz sizlere bildirim gelecektir. Ayrıca arkadaşlar hemşire yardımcısı mezunu olan arkadaşlarım birçok yorum atıyorlar. Yorumlarınızı cevaplarken üzülüyorum. Çünkü ilgili bölümden mezun olan birçok arkadaşım var. Fakat maalesef bölümün ataması yok. İşkur üzerinden atama yapılıyor ve kura sonucunda belirleniyor. Bu nedenle sizlerin birlik olması gerekiyor. Sesinizi duyurmanız gerekiyor arkadaşlar. Önceden alım yapılıyordu fakat şu anda alım gerçekleştirilmiyor. Bir olursanız, birlik olursanız, sesinizi duyurursanız ilgili merciler harekete geçecektir. Umarım sizlerin de istediğiniz alanlarda atamalarınız gerçekleşir. Arkadaşlarım başta da söylemiş olduğum gibi takıldığınız yerler var mı? Hangi alanlarda problem yaşıyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Bu kanal sizler için var. Ben gördükçe yorumlarınıza geri dönmeye çalışıyorum. Bu süreçte de sizlerle birlikte olacağız. İnşallah atandığınızın haberini de bizlerle paylaşırsınız. Karşılaşılan problemleri yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışalım. 7 Ocak tarihine kadar tercihlerimizi gerçekleştirebiliriz. Bu nedenle acele etmemize gerek yok. İnceleyeceğiz, sık dokuyacağız arkadaşlar. Tercih listemizi oluşturacağız. Uygulamalı olarak da aday işlemleri sisteminden neler yapmanız gerektiğiyle ilgili videolar kanalımızda mevcut. Açıklamalara kartları bırakacağım. Tıklayarak işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlarım.